Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nokia 3510i'yi tanıtacağım. Hatırlarsanız batarya bulunca ve sim kart takınca tanıtacağım demiştim. Ve sonra bulundu. Gördüğünüz gibi Nokia. Daha dün söylemiştim. Bu yok. 2 gün önce söyledim. Dün bulduk. Şimdi A basın. Tuşlar kullanıma açıldı diyor. Rehber var burada. Vodafone şeysi, servisler, ekstra uygulamalar, ajanda, oyunlar. Oyunlarda hiçbir şey yok. O şuradan oyun servislerinden yükleniyor. Bakın. Oyunlar boş. İçinde oyun yok. Nedense. Normalde olması lazım ama yok. Sonra galeri var. Klasörleri göster. Grafikler. Çakır Polat aç. Cennek. Ayıcık. Ayıcık resim. Bunları yeniden adlandırdım. Barış işareti. Gün batımı. Kış günü. Buzlu portakal suyu. Camlar. Deniz. Kibrit. Pembe panter. Pembe çiçekler. Pembe çiçekler 2 stair diye bir şey. Bu kadar. Bu var. Sonra mesajlar, zil sesleri. Aç. Hemen açalım. Sonra şu var. Sonra şu var. Şunu dinledik, şunu dinledik. Şimdi şunu dinleyeceğiz. Sırada bu var. Gördüğünüz gibi. Buradan bir çıkalım. Sonra geri. Tekrar geri yaptık. Klasörleri göster, geri. Galeriden sonra ayarlar var. Ayarları göstermeye bence hiç gerek yok. Tercihler.
Çık. Gerek yok buna da. Zil sesleri. Bunu önceki videoda göstermiştim. Nokia'nın bütün zil sesini. Oha, ayakta duruyor lan. Ha, ayakta duran telefon. Arama kaydı. Buradan cevapsız aramalara giriyorsunuz. Sonra numara yokmuş. Giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi cevapsız aramalar var. Cevapsız aramaları buradan görebilirsiniz. Mesaj söyleyemedim. Mesaj sayacı, bağlantı falan filan, veri sayacı, arama ücretleri, arama süresi, son arama listelerini sil, aranan numaralar, cevapsız aramalar falan filan. Cevapsız aramalar en başındaki gibi. Mesajlar. Mesajlar bakın gördüğünüz gibi metin mesajları, servis komutu yazımı, mesaj ayarları, bilgi mesajları, sesli mesajlar, multimedya mesajları. Multimedya mesajları paralı. Para götürüyor bayağı bir. Servis komutu yazımı, mesajları, bunlar baştaki şeyler. Sonra tekrar rehbere geliyor. Çık. Sonra isim eklemek için şey yapabilirsiniz. Hatta bir dakika dur. Kapandığında böyle gösterir. Tuşlar kilitler. Tuşları kilitler. Bunu kapatabilirsiniz. Şimdi ben bunu kapatacağım. Üstüne basılı tuttuktan sonra kapanıyor. Bakın şurada açma kapama tuşu var. Bir dakika, tuş kilitlenmiş. Şimdi A basın. Bir dakika. Tuşlar kullanıma açıldı şu anda arkadaşlar. Buna basılı tutun. Kapanıyor direkt. Işıkları söndü. Sonra tekrar açalım. Çok güzel bir telefon. Çok dayanıklı bir telefon. Pin kodunu girin bir dakika. Siz görmeyeceksiniz tabii bunu. <laughs> Tabii ki de şifreyi görmediniz. Tamam diyelim. Bak şimdi. Kod kabul edildi. Pininizi kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ellerin birleşme şeysi. Bunu da ben yazdım. Bu sim kartı pin koyup başka bir cihaza takarsanız o pin o cihaza taşınır. 14.55. Gördüğünüz gibi böyle bir telefon. Tuşlar kilitlendi şu an. Bakın alarm kurulu 14.55. Tarih yazıyor. Yan tasarımı var. Arka tasarımı var. Ve bataryası var. Batarya şuradan gözükür mü bilmemek. Şurada. Tam orada. Ve şarj girişi var. Şarj girişinin nasıl olması lazım? Hemen gösterelim.
Şarj girişinin böyle olması lazım. Nokia'ların genelde böyle zaten. Nokia'ların hepsi böyle. Bir takayım göstereyim. Şarj oluyor. Gördüğünüz gibi. Takınca. Burada da bir sürü şarj aletim var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi tuşları da böyle. Bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.